Yaşa. Canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez. Senin sevgin bu dünyada. Fenerbahçem, sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Fenerbahçem, sen çok yaşa.
Işığı mı yaktın?
Canım feda olsun sana.
Parça geldi, yanıyor.
Lan ne güzel gidiyorduk.
<laughs> Pis herif. Işığı yaktım, ışığı güzel çıktı, ışığı yaktım.
Hadi bir daha söyleyelim.
Fenerbahçem, sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Hiçbir şeyle değişilmez. Senin sevgin bu.
Bu dünyada Fenerbahçe.
Çok çok çok.
En sevdiğim şeylerden biri Nazmi'nin şirketlerinin.
Canım feda olsun sana.
<laughs>